Reel sektörle konuşalım. ASAŞ Alüminyum Genel Müdürü Derya Hatiboğlu bizimle olacak. Derya Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Siz de iyisinizdir umarım. Derya Bey, tabii şu an e, kur diyoruz elbette, içeride K K M'ye teveccüh olur mu vesaire diye tartışıyoruz ama dünyanın e, tek gündemi var. Enerji krizi nasıl çözülecek? Şimdilik Türkiye biraz daha özenle, dikkatle bu süreci yönetiyor ama kış aylarına doğru bizde de benzer sıkıntılar olabilir. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, Güzem Hanım, hakikaten çok e, zorlu bir dönemden e, geçiyoruz. E, yani gerek elektrikte gerek doğalgazda ki bunlar e, sanayinin e, ana e, girdileri, çok ciddi maliyet artışlarıyla e, karşı karşıyayız. Elektriği ele alırsak e, geçen senenin e, bu ayına göre yaklaşık e, dört katı bir artış var ve sanayi elektriği şu anda iki yüz eurolar mertebesinde megawatt saat başına. Ee, öbür taraftan doğalgazda da e, yine e, benzer artışları görüyoruz. E, o da doksan sekiz yüz dolarlar mertebelerinde. E, yani e, eğer Avrupa'daki artış hızına bakacak olursak biliyorsunuz doğalgaz e, vadeli kontratlarında Avrupa'da e, bire on kat e, olan artışlar e, görüldü. E, elektrikte de yine Türkiye'ye benzer e, bire dört katlık bir e, artışlar var. E, şu andaki Avrupa ile aramızdaki makas e, gitgide açılmış durumda. Yani bir yıl öncesinde de aslında e, belki e, bire iki oranında olan e, enerji fiyatları, Türkiye'de bir olan, Avrupa'da bunun neredeyse bir buçuk iki katı olan e, farklılık şu anda korunsa da e, miktar olarak, rakamsal olarak bu rakamlar gitgide artıyor. Eskiden yüz iki yüz dolarlar mertebesinde olan rakamlar üç yüz dört yüz dolarlara ulaştı. Burada bir yakınsama olacağını düşünürsek mevcut koşullarda önümüzdeki dönemde eğer Ukrayna-Rusya krizinde herhangi bir çözülme olmazsa Türkiye'deki fiyatların da Avrupa'ya yakınsaması gibi bir riskle karşı karşıya olduğumuzu ve önümüzdeki aylarda da, kış aylarında da maliyetlerde, fiyatlarda bir miktar daha artma riski olduğunu düşünüyorum. Bu taraftan eğer Ukrayna ve Rusya krizi birazcık daha gevşerse, Avrupa'daki fiyatlarda bir miktar gevşeme olursa bu durumda görece olarak daha kolay bir sene yaşayabiliriz gibi geliyor. Tabii öbür taraftan iklimdeki değişiklikler, başka jeopolitik zorluklar da aslında enerjiye ulaşımı zorlaştırıyor. Dolayısıyla aslında ben artış riskini birazcık daha fazla görüyorum.
Peki sizin burada maliyetleriniz, yani üretim maliyeti zaten arttı aşikar. E, fakat bu üretim maliyetindeki artış öyle bir noktaya ulaştı ki Avrupa'da üretimi ara verme dışında komple kepenk kapatacağını söyleyen şirketler de oldu. Türkiye'de hem sizin özelinizde sorayım, e, ASAŞ özelinde hem de sektördeki diğer oyuncular için böyle bir risk var mı üretime ara verme gibi?
E, Güzem Hanım, özellikle birincil alüminyum, yani e, külçe, orijinal külçeyi üreten e, tesislerde çok ciddi kapanmalar oldu. Avrupa'da e, yaklaşık bir milyon e, tonluk bir birincil e, alüminyum e, üretimi kesintisi oldu. E, şöyle bir örnek vermek isterim. Ton başına birincil alüminyum üretmek için kabaca e, on beş megawatt saatlik bir e, enerji e, gerekiyor. Bunun mevcut Avrupa'daki fiyatlarla çarpımı altı bin eurolara geliyor. Halbuki L M E'ye baktığımız zaman şu anda iki bin üç yüz elli eurolar civarında. Yani sadece enerji maliyeti bile şu anda üretmenin, eğer daha önceden bir şekilde bir hedge kontratları yapılmamış ise mevcut satış fiyatlarının çok daha ötesinde, birincil alüminyum için bunu söylüyorum. Dolayısıyla bu birincil üretim tesislerinin ya kendi üretim enerji tesisleri var, kendi enerjilerini üretiyorlar ya da başkalarından alıyorlar. Her halükarda kendi mali tabloları açısından ya üretmeyip enerjiyi satıyorlar ya da üretmeyerek aslında kar etmiş oluyorlar. Bu özellikle birincil üretim tesisleri için söz konusu. Yine malumunuz aslında Türkiye birincil alüminyum üretiminde çok küçük bir paya sahip. Yani biz kabaca bir buçuk, bir nokta altı milyon ton alüminyum tüketirken bunun üretimi çok daha az Türkiye'de, seksen bin tonlar mertebesinde. Bu kapsamda bakıldığı zaman Türkiye'de bizim gibi birincil alüminyumu alarak işleyen, e, profil yapan veya levha yapan veya folyo yapan veya başka e, diğer alüminyum e, yarı mamullerini üreten e, tesislerde e, böyle bir risk e, şu anda görünmüyor. Keza Avrupa'da da bizle rakip olan, yani ikincil e, ürünler üreten tesislerde henüz bir kapanma görmedik. Ama birincil alüminyum üreten e, smelter adı verilen e, külçe üreticilerinde kapanmalar oldu. Bunun e, bizim sektöre sirayet etmesi gerek Avrupa'da gerekse bizde e, birazcık daha enerji fiyatlarının nereye doğru e, evrildiğine bağlı olacak ve çok büyük e, enerji kesintileri olursa müşterilerimizde Avrupa'da bu ister istemez e, Türkiye'de yansıyabilir.
Peki e, burada tabii ihracat rakamları ve Avrupa'daki ihra-, yani Avrupa pazarına bağımlılık. E, bu da önemli. E, ASAŞ olarak sizin Avrupa'ya bağımlılığınız bu konuda nedir ve Avrupa'dan olası bir talep daralmasını nasıl bir risk olarak görüyorsunuz?
E, bu tüm e, Türk sanayisi gibi bizim için de bir risk. Bizim en büyük iki pazarımız e, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği. Amerika Birleşik Devletleri bugüne kadar e, bu krizden görece daha az etkilenmiş görülüyor. Onların kendi e, doğalgaz rezervleri e, birazcık daha fazla kendi kendilerine yetebiliyorlar. Hatta L N G e, ürünlerini e, ihraç edebiliyorlar. Eğer Avrupa pazarında ciddi bir daralma olursa tüm Türk sanayisi gibi bizlerde de bir miktar talep azalması, ciddi bir miktarda talep azalması e, söz konusu olabilir. Bu bizim ihracatımızı, tüm Türkiye'nin ihracatını etkileyebilir. Aslında konuya e, şöyle belki bakmak lazım. E, işin bir fırsat penceresi var. O fırsat penceresi şu: eğer e, bizim Avrupa'daki rakiplerimiz e, veya dünyanın başka yerlerindeki rakiplerimiz bir takım enerji krizleri yönetiminde çok başarılı olamayıp e, üretimlerinde bir e, daralmaya giderlerse ama nihai müşteri talebi de, devam ederse e, Türkiye'nin bundan olumlu e, yararlanma ihtimali bulunuyor. Bu çok azımsanmayacak e, bir ihtimal. Ancak eğer e, bu enerji krizi çok daha ciddi boyutlara ulaşıp e, bizlerin de müşteriyle olan e, firmaların kapanmalarına yol açarsa, ki bunlar otomotiv firmaları olabilir, e, folyo e, üretimi yapan başka mutfak folyosu vesaire gibi başka e, firmalar olabilir. Eğer bunların kapanmasına yol açarsa hani müşterilerimizin çalışamayacağı bir yerde e, bizler de ciddi risk altında olacağız. E, yani umarım böyle bir tabloyla karşılaşmayız. Çünkü bu sadece ASAŞ'ın değil, e, tüm Türkiye'nin riski olur, tüm e, ihraç yapan e, endüstri kuruluşlarının riski olur. Çünkü Avrupa Birliği bizim hala e, en ciddi e, ticaret partnerimiz konumunda.
Peki burada tabii devletin sübvansiyonu çok önemli. Mesela biz önümüzdeki hafta İngiltere'yi konuşacağız, muhtemelen konuşmaya da devam edeceğiz. Yeni başbakanın yüz elli milyar sterlinlik bir katkı fondan bahsediliyor, enerji katkısı sanayi için. Bizde olası risklerde hükümetin böyle bir fiyatlarda sübvansiyonu olur mu? Sizin talepleriniz nedir?
E, yani e, İngiltere'de ilan edilen e, sübvansiyon daha çok e, hanelere yönelik e, bir e, destek idi. E, bildiğim kadarıyla e, Türkiye'de de en azından ödenmeyen borçlarla ilgili bir destek çalışması var. Belki ilerleyen günlerde e, benzer bir şey Türkiye için de gündeme gelebilir. Sanayiye geldiğinde ise zaten e, özellikle e, hem elektrikte hem e, doğalgazda aslında e, devletin bir kısım e, maliyetleri yüklendiği, BOTAŞ'ın e, bir kısım maliyetleri yüklendiği ve aslında e, doğalgazı görece ehven koşullarda hem hanelere e, hem de sanayiye e, kullandırma yolunda çabaları olduğunu ve bunu yaptığını e, zaten biliyoruz. Zaten fiyatları da Avrupa ile karşılaştırdığımız zaman e, görüyoruz. Burada e, tabii ki e, sanayinin e, talebi bu e, desteğin sürmesi yönünde olur. Ama e, dediğim gibi yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesi buna ne kadar el verir, o günkü koşullar e, böyle bir şeye e, imkan sağlar mı onu bilmiyorum.
Hı hı.
Ama en önemli olan talebin olup olmaması, Avrupa'daki talebin olup olmaması.
Derya Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, zorlu bir son çeyrek olacak. Kolaylıklar diliyoruz size de.
Çok teşekkür ederim yayına davet ettiğiniz için. Başarılar dilerim.
Evet, piyasa hattını burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.